Şu anda Beçin Karayolları Cami Sokak'tayız. Bildiğiniz üzere Milas'ta doğalgaz çalışması devam ediyor. Milas'taki doğalgaz çalışmasına çıkan molozlar arkamda görmüş olduğunuz alana dökülüyor değerli izleyenler. Şu anda da yanımızda çalışmadan rahatsız olan vatandaşlar var. Evet, öncelikle sizi tanıyalım.
Ben Beçin Mahallesi Karayolları mevkiinde Cami Sokak'ta ikametgah etmekteyim. Bir yıldan beri mahallemizde doğalgaz şirketinin bir çalışması var. Biz bunu yetkililere defalarca bildirdik. Belediyeye de bildirdik. Kaymakamlığı da bildirdik. Herhangi bir olumlu bir burada bir bildirdikten sonra gelişme, yansıma olmadı. Zabıta görevlileri geldi. Daha önceki belediye başkanımız döneminde de işlem yaptıklarını söylediler. Fakat doğalgaz şirketi her defasında çalışmaya devam etti. Mahalleli olarak da biz de burada gördüğünüz gibi tozun toprağın içinde kalıyoruz. Her gün balkonlarımızı, evlerimizi temizlemek zorunda kalıyoruz. Sesimizi yetkililere duyurmak istiyoruz. Çözüm bulamadık. TV48 ailesinin bu konuda Milas halkına yardımcı olduğunu görüyoruz. Biz de en son çare olarak size geldik. Artık yapacak bir şeyimiz yok. Şirket yetkilileri kendilerinin aşiret üyesi olduğunu dile getirdiler. Vatandaşa tehdit vari konuşuyorlar. Ha, bizim de kimseden korkumuz, çekincemiz yok. Mahalleli olarak hepimiz bundan müzdaribiz. Buradayız. Çalıştırma yaptırtmayacağız arkadaşlara.
Evet, siz neler söylemek istersiniz?
Valla ben de aynı şeyi söylemek istiyorum. Ben aynı zamanda azayım. Dediğim gibi defalarca bu gündeme geldi. Ama ne yaptıysak olmadı. Yetkililerden olumlu sonuç alamadık. Gördüğün gibi arkadaşlar balkona çıkamıyor. Yani bu şu anda bir kamyon geçtiğinde göreceksiniz kepçe boyutunda toz oluyor burada. Anlatabiliyor muyum? Hani yaşanır bir durumda değil yani şu anda burası. Bilemiyorum. Gerekli ne gerekiyorsa yapılması lazım. Yani kimseye diyecek bir şeyimiz yok. Herkes davasında haklı. Haklı vatandaş yani. O yüzden ne gerekiyorsa yapılsın. Yani burada artı barem ben buranın yani bu toprağın burası Milli Eğitim Müdürlüğü okulu olarak daha önceden şey yapmıştı. Yani burada aynı zamanda haksız kazanç da sağlandığını düşünüyorum. Anlatabiliyor muyum? Bu benim fikrim. Bilemiyorum ama haksız kazanç da sağlanıyor aynı zamanda. Çünkü Milli Eğitim buraya okul yaptırmaya kalkışsa 4 metre temeli inmesi lazım ki zemin sağlam zemini bulabilmesi için. O yüzden çok sorun çok büyük aslında da hiç kimse bu konuyla ilgilenmiyor.
Yaklaşık 1,5 yıldır bu mahalleye taşındık Denizli'den, Aydın'dan. Mahalle olarak bütün komşular bu alanın, boş alanın bir kısmı sahipli, bir kısmı Milli Eğitim'e ait olduğu söyleniyor.
Bu doğalgaz şirketi şantiye olarak adeta buraya bir şehrin göbeğinde bir üs kurmuş vaziyette. Bütün mahalleli bu yaz günü ne akşam ne gündüz hiç kimse balkonundan istifade edemiyor. Ayrıca yaz günü bu kırsal kesim domates kurutuyor, salça kurutuyor, işte biber kurutuyor. Yani kışlık hazırlıklarını yapıyor. Ona rağmen herkes şikayetçi tozdan, bu çalışmadan. Ayrıca bunun akabinde bu cadde üzerine hem ana yol üzerine hem de bu cami iki sokak üzerine Milas'ın tır parkı olarak tırcılar, kamyoncular adeta işgal etmiş vaziyette. Ayrıca bundan da şikayetçiyiz. Bazen bakın şurada vidanjör var. Akşama kadar, sabaha kadar biz affedersiniz pislik kokusu çekiyoruz. Bazen tır yem kamyonları geliyor. Günlerce kalıyor burada 3 gün 5 gün işte mahalleli şahit. Bunlarda da şimdi Milas Belediyesi olarak ben Denizli'de yaşayan biri olarak Milas Belediyesi'nin hiçbir işlevinin olmadığını düşünüyorum.
Tozdan balkonlarımızda oturamıyoruz. Klimaların önünde elektrik, su sürekli evin içinden dışarı çıkartamıyor bizi. Evin içindeyiz. Mağduruz.
Mağduruz kardeşim. Balkonlarımıza çıkamıyoruz. Tozdan çok rahatsızız yani. Çok. Hiç çıkamıyoruz. Devamlı balkon yıkıyorum hiç durmadan. Çıkamıyoruz dışarıya. Olmaz böyle.
Valla
Olmazsa sulasınlar yani.
tozdan durmuyoruz biz burada. Sabah, öğlen, akşam, akşama su yıkmayla geçiyordu benim ömrüm. Ben salça sıktım, içini toz doldu. Bakabilirsiniz de balkonda. Ha, toz doldu içini güzel nasıl yine bilmiyorum gari. Benim canım tak dedi zaten. Ben bağırıyorum. Bırakın kendini yapmayın. Salça sıkıvatırın diyorum. Hiç dinlemiyorlar benim dedemi. Ha, ben de güzel tozu böyledir. Ne olur bilmiyorum.
Ben kamyonlardan da çok rahatsızım, tozdan da.
Çek abi. Çalış çalış.